Üniversite adayları için tercih dönemi 14 Ağustos'ta sona eriyor. Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun tercih döneminde olan üniversite adaylarına BRTV mikrofonları aracılığıyla seslendi.
2008 yılında kurulan bir üniversitemiz ama kökeni çok daha eskilere dayanıyor. Özellikle Orman Fakültemiz, Bartın Meslek Yüksekokulumuz, hatta spor bilimleri fakülteye sonradan değişen beden eğitimi spor yüksekokulumuz da kökeni daha eskiye dayanıyor. Özellikle Orman Fakültemiz 25 yıldan fazla bir köklü bir geçmişe sahip. Bu anlamda baktığımızda genç, dinamik, aynı zamanda da fakat köklü bir geleneğe sahip olan bir kurum olarak şu an itibarıyla 9 fakülte, 1 yüksekokul, 3 meslek yüksekokulu ve 1 lisansüstü eğitim enstitüsü ile ve yaklaşık 17 bin, <clears throat> 18 bini aşkın öğrencisiyle yolumuza devam ediyoruz. Genç, dinamik, heyecanlı öğrencileriyle buluşmayı, bir an önce buluşmayı arzulayan bir yapımızla öğrencilerimizi bekliyoruz. Baştan söyleyelim, bizi tercih edecek olan öğrenciler şundan emin olsunlar ki asla iki günleri aynı olmayacak bir ekosisteme onları davet ediyoruz. Bu heyecana ortak olmaya, bu ailenin bir bileşeni olmaya onları davet ediyoruz.